Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne kadardır uğraşıyorum ya. Bir videoyu başlatmayı unutuyorum. Bir bir şey oluyor, telefon patlıyor. Bir yer yetmiyor, video bitiyor. Bir çekiyorum kart e, siliyoruz yanlışlıkla. Sonra yüzde yüz dolu diyor, yükleyemiyoruz. Yani öyle sıkıntı çıktı ki bu videoda. Artık videoyu acayip kısa yapacağım. Kısa ama eğlenceli olacak arkadaşlar, merak etmeyin. En son yetmiş bir ada açmıştık. Bebe gibi koşumuza devam ediyoruz. Ana şimdi bitti na. Şöyle koşalım. Böyle ben video dışında şeyi de açtım. Karpuzu da açtım. Portakal ağacını da açtım. Ama portakalları daha yetişmedi. Şuradan hızlıca biliyoruz. Arkadaşlar ama portakal çok kral para veriyor. Şöyle göstereyim. Kaç portakal? yirmi iki portakal falan çok fazla para veriyor. Ha. Neredeyse bir portakal bin lira sayılır. Sarıda sonsuz tane var ya. Hack açmış o. Bana ne? Hack açmış o. Sarıda sonsuz tane var. Sarı hack açmış arkadaşlar. Sarıda sonsuz işareti gördüm ben. Bakın kral para verecek. Şöyle ağacı sallayalım. Zıbap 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 zıbap. Bakın şimdi yirmi k veriyor be. Adam be. En son yerimiz otuz sekiz K, yirmi sekiz K. En ucuz yerimiz şu an yirmi sekiz K. Yani anlayın beni. Burası da karpuz tarlası değildir inşallah. Level up. Karpuz tarlasından level up aldık. Level up. Şu portakal çok kral para veriyor ha. Portakalı bir daha büyütemiyorum. Bakın şuradan şu yetmiş altıda açmamızı isteyen yeri açınca ben oradan yürüyeceğim. Çünkü orada bisiklet var. Hadi be. Bir sarı tutalım ya. Hiç sarı tutmadım. Sarı sarı sarı. Hayır, kırmızı değil. Kırmızı değil. Kırmızı ya. Kırmızı istemiyorum ben. Hadi şansıma bir daha deniyorum. Şansıma bir daha deniyorum. Bakalım bir şey yarayacak mı? Yeşil veya sarı gelsin. Sarı tutmak için artık sarı tutsak e, ne yazacak? Sarı gelecek ya. Arkadaşlar sarı tutmak diye oyun bir şey yok. Hemen kırmızı koşuyor, tutuyor. Yeşil hemen koşuyor, tutuyor. Sarı böyle yerinde bekliyor. Hiç bize yetişmeye çalışmıyor.
Arkadaşlar normalde ben bu... Hadi canını seveyim, kırmızı gelmesin. Kırmızı gelmesin, kırmızı gelmesin. Orada sarı balık vardı. Niye kırmızı geldi? Bir daha tutmayacağım. Bir daha tutmayacağım. Bin lira, bin liramız var sadece. Çok bebe para veriyor ya bu. Şuradan gidelim. Satalım şunları. Of, şunun iğrenç kostümüne bakasım gelmiyor. Bakın. Bu bir zaman üç yüz veriyordu. Sonra beş yüz oldu. Bu yeşil. Herhalde balıkları tuttukça parası artıyor. Yok ya. otuz dokuz liramız var. Bu elmasla bir şey alamayız. <laughs> Portakal dolduysa ben portakal alacağım ya. Portakal. Seyahat et deyince hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Et dedim. Bakın sadece duman çıkıyor. İçine binip de denedim. Şu kediyi, köpeği alacağım. Sonra her şey yetmiş bin katına katlanacak. Sonra da zengin olacağım. <laughs> Bakalım portakal ağacını yetiştirebiliyoruz. Bu oyunu da çekebilirim. Güzel olmuş ha. Bunun Stone Miner'ı daha güzel ama. Oyun bu kadar kolay olsa yapmazlardı bence. Video altı dakika falan olacak. Al. Makine açtım. Şuradan da makine yaptım. <laughs> Makine açtım, makine yaptım. Herkes buradan bir ceza aldı. Şuradan yirmi K be. Yaşıyor be. Oyun batmamış, yaşıyor be. Oyun batmamış, yaşıyor, yaşıyor bu çokoro. Hı. Limonun hadi. Limonata yapacak. Karpuz otuz lira mı? Iıı. Karpuz otuz liramış, ucuz. Bakalım ben mesela şimdi yirmi beş karpuz, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuzda otuz dört mü olacak? Şimdi bana kaç lira vereceğim? bir K.
Abi karpuz tarlasının devamı değildir artık bu da yani. Tam bitirmedin derseniz şu portakala bakmaya gittim. Şu adayı da açmadan rahat duramayacağım gerçekten. Ha, şu reklam çıkıp duruyor. Arkadaşlar o köpek balıkları sizi yiyor, oyunda baştan filan başlamıyorsunuz. Köpek balıkları sizi yiyor. Sonra da ne oluyor bilmiyorum. Hı. Köpek balıkları sizi yiyor, sonra adanıza gidiyorsunuz. Hadi ya, depolama alanı bitecek. Hadi. Oynamayacağım ya. Ya da oynasam mı ki? Kaldı düşürücü. Şunları vereceğim, sonra satacağım, sonra şu My Little Üniversitedeki Mart'a, Mars'a gideceğim. Mart'a gideceğim. Mama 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 mi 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 mi. Arkadaşlar şu an sözüm yarıda kesilmiş olabilir. Hemen koş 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 koş. Şu adayı açalım. Bu ne? üç yer karpuz mu? Yuh. seksen sekiz K'ya burası var. Artık buraya odaklanalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.